Merhaba, ben Ecrin Yılmaz ve şimdi size otuz işlem bir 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 ve sıfır sıfır beş buçuk saniyede yapacağım.
Üç artı altı eksi yedi artı sekiz artı yedi eksi beş eksi sekiz artı beş artı iki eksi bir artı dört artı dokuz artı dokuz artı iki artı üç artı sekiz eksi dört eksi sekiz eksi dört eksi bir artı dokuz artı üç eksi beş artı altı artı sekiz eksi iki eksi beş eksi üç eksi bir artı iki.
Tebrikler.